Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bu videomda sizinle birlikte Game Guardian nasıl kurarsınız onu göstereceğim. İlk olarak aşağıda verdiğim Discord adresine tıklıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. İlk önce kayıt olmanız gerekiyor. Sizde buralar gözükmeyebilir. Kayıt olacaksınız. Ondan sonra da bu şöyle gözükecektir size arkadaşlar, böyle. Burası gözükecektir. Ondan sonra 5 level olmanız gerekiyor arkadaşlar Discord hesabında. 5 level olunca da en altta CPM kanalları var. Şurada. Ondan sonra burada da GG kurulum sayfası açılacaktır sizde. GG kuruluma tıklıyoruz. Linkleri göstermeyeceğim. Direkt böyle paket paket göstereceğim. İlk öncelikle Virtual Xposed'ı onayla deyip gidiyorsunuz siteye. Diğer diyorsunuz. Chrome diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kuşumun sesi geliyor olabilir, kusura bakmayın. Siz indireceksiniz. Ben iptal diyeceğim çünkü bende var. Ondan sonra Game Guardian'a geleceksiniz. Diğer diyeceksiniz. Chrome diyeceksiniz. Sonra bekleyeceksiniz. Tekrar indir sizde indir seçeneği olacaktır veya direkt indir diyecektir. Onu indireceksiniz. Ben şu an indirdiğim için iptal diyorum. Evet arkadaşlar, daha yine sitenin linki gözüktüğü için orayı kesmek zorunda kaldım. Şimdi şu GG ve Virtual Xposed'ı bir silelim. Sizlere şu an bura biraz sansürlü olabilir arkadaşlar sizler için. Evet. Şu an burayı görmüyorsunuz arkadaşlar çünkü özel şeylerim var. Ondan sonra evet. Burada Game Guardian'ı yükle diyor. Yüklemek istiyor musunuz diyor. Yükle diyeceksiniz arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Böyle bir şey gelecektir. Korkmayınız arkadaşlar. Burada aslında virüs gerçekten de yoktur. Sadece uygulamalarda yani hile yapabildiğiniz için telefonunuz böyle görüyor. Ayrıntılara tıklıyorsunuz. Yine de yükle, güvenli değil de tıklıyorsunuz. Ya, ben indiriyorum arkadaşlar. Güvenebilirsiniz yani. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Şöyle sizin için şöyle göstereyim. Evet. Buradan Virtual Xposed'a tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Ondan sonra ekranın boş bir yerine tıklıyorsunuz burada veya geri geliyorsunuz. Sonra ekranı basılı tutuyorsunuz. Add App var soldaki arkadaşlar. Sola tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan Game Guardian'ı ve Car Parking'i seçiyorsunuz. Install diyorsunuz. <clears throat> Install dedikten sonra Virtual Xposed'a tıklıyorsunuz. İnecek arkadaşlar bu. Evet, indi. Done'ye tıklıyorsunuz. Done'ye tıkladıktan sonra yukarı doğru çekiyorsunuz. Ondan sonra SV olanına tıklıyorsunuz. Ok icon'a tıklıyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Kesinlikle izin vermelisiniz arkadaşlar. Yoksa Game Guardian'ı görmez. Virtual. Varsayılan diyorsunuz. Ondan sonra bekliyorsunuz. Bu kendi indirecek. Evet. Buraya da install diyorsunuz. Done diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Evet. Burada yok say diyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Yeniden başlat diyorsunuz. Ondan sonra şu soldaki bir tanesini siliyorsunuz soldakinin. Sağda iki tane, solda iki tane oluyor. Birisini silince zaten ikisi de komple gidiyor arkadaşlar. Buna tamam diyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz. Evet. Bekliyoruz. Buranın gelmesi lazım. Evet. En aşağı iniyorsunuz. Virtual Xposed'u buluyorsunuz buradan. Bunu açmanız lazım arkadaşlar. Yoksa yine dediğim gibi olmaz. Yeniden başlat diyorsunuz. Bekliyorsunuz. SV'ye bir daha tıklıyorsunuz. Ondan sonra sağ en altta başlat seçeneği vardır arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Evet, şu anda Game Guardian'ımız geldi, görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şu anda Car Parking yok burada. Çünkü Car Parking'i daha açmadık. Şimdi tıklayalım ve açalım Car Parking'i. Ve bu arada arkadaşlar sizlere Game Guardian'da bilinmeyen kodları göstereyim mi? İster misiniz, istemez misiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız lütfen.
Zaten birkaçını gösterdim zaten. İki tanesini gösterdim geçenki videoda. Para hilesi ve hız hilesi. Normalde bunları kimse yani zor bulur, yapar. Ben şu ayarlardan bir derece düşük olsun. Evet arkadaşlar, GG'ye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi car parking seçeneğimiz geldi. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok bu videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Unutmayın, unutmayın. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.